Arkadaşlar, arkadaşlar şu anda çok saçma bir şey oluyor.
Videoda mısın? Şu an. Video değilsin.
Bunun içine girdim.
Video değil misin?
Evet, videodayım. Bakın arkadaşlar, içine girdim.
Video musun?
İçindeyim. Oh my god. Oh my god.
Beleş, beleş trade aldım.
Peki şimdi ben buradan e, bunu yes dersem ne olur? Gel. Hayır. Çok hızlıları karşısındayım. Ben koşmadan anlamaz.
Hızım bir. <laughs> Bilerek bir yaptım. Daha hızlı kasılıyor bak. Ne güzel. Burada böyle bas. Sürekli.
Hayır, alamadım.
Aa, alamıyorum. Demek ki bunu yüksek yapacağız. Max speed yap. yüz sekiz. Bu arada ben bunu niye alamıyorum?
Hayır.
Aa, alamıyorum. Aldım. Böyle yapacağız. iki nokta dört K aldım. Güzel. Burada dokuz yüz oldum lan. bir milyona gidiyorum ben.
Yine aynı yerde doğdum. Reset. Başka yolu yok.
Nerede doğdun ki? Bitiş şeyinde mi?
Hayır hayır, yine oranın içine girdim.
Nasıl becerdim bunu?
Mesela buradan kasıyorum.
Oo, level atladım. yirmi yedi level oldum ben. Sen kaçsın?
on üç.
Hı? Buraya gelebilirsin.
Bekle ya, gelirim.
Ben on, on üç mi ne buraya geldim.
Gelirim şimdi, gelirim, bekle.
Ya da iki yüzde, iki yüzlükte de kasılabilirsin. Gelebiliyor, gelemiyorsun. Ben burada şu an kaç benimki?
Ha, neyse geliyorum.
Bakayım. Ben diğer yere gidiyorum. Büyük ihtimalle orası daha fazla veriyor. dört yüz mü? Oo, dur direkt atladım lan. Orası kaç veriyor? İnşallah daha az veriyordur da. Ya altı yüz veriyormuş. Bir oraya bir buraya gideceğiz o zaman.
Hı, tamam güzel.
Bak bir oraya bir buraya. Hayır, alamadım. Yarışa geldim. Büyük ihtimalle zaten sonuncu olacağım ama yine de geldim.
Ya çıkamıyorum ya.
Sonuncu olmama rağmen yine de geldim. Sonuncu olacağımı bile bile geldim ya. Şurada beş yüz yerde kasılayım bari. <laughs> Bak şeye geldim ama ne yapayım ben? Benim yaptığıma bak sen. Yarışa gelip ama ne yapayım yani. Şuna bak. X P'leri topluyor. Zaten bir şey yaramıyor ki. Ne olacak? Dördüncü olacağım, beşinci olacağım. Oo, burada yirmi saniye kasılabilirim. Güzel. Seviye atladım. Güzel oğlum, burada kasılırım lan.
on beşinci seviye.
Şu an kasılıyorum. Bak. Şu... <laughs> Ahmet. <laughs>
Tamam.
Kasılmaya geldim resmen. Kasılmaya mı geldim, yarışa mı geldim? Yani o da o da sorulu. Oo, elli gems aldım. Ana niye ki? Oo, bir daha level atladım. Daha yeni level atlamış mıydım? Şimdi atladım. Bu arada ben şunu alayım. Bir
on altı oldum ya, artık çıkabilirim.
Burası gözükmüyor bu altı yüzlük yer.
Artık çıkabilirim ya, on altı oldum.
Nere?
Oraya.
Ha. Aa ben bu şeyleri Heh, kabul ettim zor.
Hayır çıkarım vallahi.
Girmiyor, kabul etmiyor çünkü ya. Aa, şöyle yine kabul.
Hayır çıkamıyorum hala.
Yine kabul etmiyor. Aa yine kabul etmiyor. Kabul etmiyor. Bana mı sesleniyor bu?
Evet.
Bana mı sesleniyor? Ne oldu?
Şimdi atlarım işte oradan. Evet artık atlayabilirim bence. Kendi kendine. Oh, hayır ucunda kaldım. Ucunda. Bu sefer atlayacağım. Oha ne oluyor? Durduğum yerde level atlıyorum.
Nasıl yani?
Bilmiyorum, böyle saçma sapan bir şey oluyor.
Şu an artıyor mu hızın? Beklesene be.
Bildiğin az önce bin iki yüz şey kazandım lan. K. Heh, tamam.
Bu arada ben kodları yazayım. <laughs> Ben bunu da yazmamıştım kod. Büyük ihtimalle yazmadım. O yüzden kod yazmaya geldim.
Bak buraya çıkmadan bildiğin şey aldım lan.
altı yüz mü? Ah aldım. Bir de şu dört yüzü alayım hemen. Sonra kod show yapacağım.
Ana lan. Oha. Oha. Hile buldum bildiğin.
Ne oldu ki? Ne yapıyorsun?
Saçma sapan bir şekilde alıyor. A- az önce gördüler zaten arkadaşlar. Şöyle bir şey. Vallahi yine aldım.
Ne yapıyorsun? Göster.
Bak şu ucu var ya binanın. O ucuna geliyor, veriyor bildiğin.
Hani bir göster.
Bak şimdi. Dur olmadı. Niye olmadı? Bak görüyor mu?
What?
Ge- geldi.
Ben de deneyeceğim. Sende bir bug var.
Gördün mü?
Ne taraf? Hangi ne taraf? Bu taraf mı? Ne taraf lan? Bu arada bende de olsun.
Bu ağaçlıkların olduğu yer.
Bende olmadı.
Bak yine oldu.
E, hep böyle kasarız o zaman.
Bence de.
Ben lavlı yere girdim. <laughs> Şimdi burada bütün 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 X P'leri falan almaya geldim.
Bak yine oldu.
Öylesine yani. Maç maç olmasına girmedim. Maç kazanmak niyetine girmedim.
yüz ellide kalsın. Bak yine oluyor. Oğlum yine oluyor. Çok saçma bir şey.
Ben burada bu beş yüz steps aldım. Tamam. Diğerini almaya gidiyorum.
Şimdi olmadı ama.
Bu kaç? bin mi?
Bak yine oldu. Va bak ikide bir oluyor lan.
altı bin. E, ben orada kasılırım abi o zaman. Ne uğraşacağım orada ya yüksekte. Bu arada ben reve atladım ya.
Bak yine oldu. E ben böyle kasılırım böyle. E bu sefer olmadı.
Herkes kasılıyor orada ya.
Biraz hızımı altayım ya.
İzleyenler ya. <laughs> Neredesin? Ben bir daha yapacağım.
yüz kırk beş yapayım. Aa bak yine oldu.
Ben yapamıyorum. Ben yapamıyorum.
Ben yapıyorum. Ama hayır, buradan bak. Buradan zıplayacaksın. Buradan zıplayacaksın.
Hangi taraf lan?
Ama şey şeyin gelmesi gerekiyor. Orada altı yüzün yazması.
Hangisi lan? Ne taraf?
Bak yine geldi. Bak buradan, buradan, bak buradan. Buradan yapacaksın, tamam. Şöyle buradan yapacaksın. Ama şeyin saniyenin olması gerek. Alamadım bu sefer. Bazen alıyorsun, bazen almıyorsun.
Ben böyle deneyeceğim bak. Burada ben üste çıkıp duruyorum ya. Ama bu jump'ı düşüreceğim. Buraya bir yüz altmış üç.
yüz kırk beşe düşür. Bak yine geldi.
Bilmiyorum, bana hiç gelmedi.
Bak şurada geldi. Bak Muhammed. Bak Muhammed buradaydım, burada geldi. Şuradan geldi. Buradan.
Ay, yuh.
<laughs> Orada oldu ama öyle oldu.
Abartma. Bu arada ben buradaki bütün stepsleri almaya geldim. <laughs> Bütün stepsleri alacağım. dokuz yüz yetmiş olmuşum.
Tamam.
K. bir milyon olacağım. bir milyon adam var. Ee, birinci olmaya çalışamayacağım çünkü olmadım. O yüzden de olmayacağım. Olamayacağım için olmadım.
Dördüncü oldum.
Valla ben bilerek bir şey yapmadım. Sağladım sonra onlar. Bilerek. Buradaki stepsleri topluyorum. Fazla veriyor abi. Herhalde yarış yüzünden.
Dur lan.
Ben o yüzden full steps alacağım.
Aa bak yine oldu. Vallahi havada şey kazandım.
Bilmiyorum, sende bug var. Bende olmuyor.
Çünkü yanlış yerden deniyorsun.
Sen nasıl denk getirdin ki?
Bak gel göstereceğim. Dur biraz fazla yaptım. Bak hızını yüz kırk beşe alıyorsun.
İkisini de yüz kırk beş.
Hayır hayır. Sadece hızını tam onu da yüz yirmi, yüz yirmi, yüz yirmi.
Jump.
Tamam. Şimdi bak benim olduğum yere gel. Benim olduğum yere gel.
Bu tarafta. Ha burada.
Bak buradayım. Gördün mü? Buradayım. Bak şimdi beni izle. Şu biraz daha geri. Şöyle yapıyorum. Alamadım. Niye? Çünkü bazen böyle olma.
Bu arada sen seninki daha yüksek jump'ın.
Niye olmuyor lan? Az önce oluyordu. Bak şimdi oraya altı yüz yazıyor. Böyle bir zıplıyorum. Bak geldi. Geldi.
Senin jump'ın daha yüksek. Bak bana gelmiyor.
Bana geliyor ama. Yani bir, bir sıkıntı var.
Bana olmuyor bak.
Şuradan yapsam olur mu ya? Şöyle binanın ucunda böyle şey kazanıyorum bildin.
Bak yapılmıyor bak.
Şöyle.
Bak olmuyor benimkinde. Gördün mü? Binanın üstüne çıktım öyle oldu.
Bak yine geldi. otuz bir oldum lan bu yöntemle. Dur lan bu sefer olmadı.
Ne otuz bir oldu? Seviye mi? Ne otuz altı mı?
Bak yine aldım. Ses gelmiyor ama sadece şeyin geliyor. E ben böyle tekrar bak yine geldi.
Ha, bana hiç gelmiyor bak söyleyeyim ya. Bana olmuyor. Gidi ya zaten.
Bak yine oldu. Arkadaşlar bildiğiniz bug yaptık ya. Siz bu bug'ı denemeyi unutmayın arkadaşlar. Belki sizde de olur bu bug. Şöyle bir şeyler işte. Bak yine geldi.
Ben de olmuyor.
Böyle bildiğiniz arkadaşlar şöyle zıplıyoruz ama şey geliyor yani. Çok saçma bir şey.
Mesela bir de bana göstersene bak normal.
Siz de denemeyi unutmayın arkadaşlar. Hadi bu videodan da bu kadar.